Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Sizlere bugün okuduğum bölümle ilgili bilgi vereceğim ve okuduğum üniversiteyle ilgili, yani bağlantılı olarak. Malum tercih dönemindeyiz. E, bu bölümü düşünen arkadaşlarımız olabilir, aklında soru işareti olanlar olabilir. Onlar için bir kaynaklık olsun açısından böyle bir video çekmek istedim. Umarım beğenirsiniz. Gelin hep beraber videomuza başlayalım. Öncelikle bu bölümü nasıl tercih ettim? Sizlere bundan bahsetmek istiyorum. Aslında ben e, Sağlık Meslek Lisesi mezunuyum. E, Sağlık Meslek Lisesi'nden hemşirelik mezunuyum daha doğrusu. dört yıl boyunca e, hemşirelik okudum. Ama daha sonrasında dördüncü yılın sonunda bu mesleğin bana göre olmadığını düşündüm. Ve bölüm değiştirmek istedim üniversitede. E, aslında aklımda psikoloji vardı. Yani önceliğim oydu tabii ki. Malum meslek lisesinde okuyanlar bilir, biz e, üniversiteye yönelik herhangi bir ders görmüyoruz. Zaten çoğu meslek dersleri oluyor gördüğümüzün ve son iki yılda staja geçiyor zaten. Derken dört yıl bitmiş oluyor. Bizi daha çok K P S S'ye yönelik çalıştırıyorlar. E, bu yüzden şu an belki de sistem değişmiş olabilir çünkü bizden sonra en azından kendi okuduğum meslek lisesi açısından konuşabilirim. E, hemşirelik veya acil tıp teknisyenliği kalktı. Onun yerine işte hemşire yardımcılığı, bu tarz şeyler geldi. Sanırım e, böyle olduğu için üniversite yönelik dersleri de arttırdıklarını duymuştum. Böyle olmuş sanırım. Yani aslında normal bir Anadolu Lisesi'ne giden bir e, öğrenciye karşı resmen dört sıfır geride başlıyorduk üniversite açısından. E, ben ilk mezun olur olmaz sınava girdim. Fakat <laughs> beklediğim sonucu aldım. Yani hiçbir bilgim olmadığı için çok iyi bir sonuç elde edemedim. Bu yüzden bir sene mezuna kaldım. E, malum bir Anadolu Lisesi'nde e, dört yıl boyunca görülen dersleri mezuna kaldığınızda dershanede yüzeysel olarak bir senede görüyorsunuz. Bu e, daha önce görmediğim dersler olduğu için özellikle matematik konusunda bana ağır geldi. Yine elimden geleni yapmaya çalıştım. Dershanedeki netlerim de yine fena değildi. Bu yüzden umudum vardı, yani yapabilirim diyordum aslında. Ee, daha sonrasında e, işte ben psikoloji istediğim için ya sayısalımı yükselteyim dedim. Sayısalımı yükselttikten sonra işte ekstradan da edebiyat dersleri falan aldım işte psikoloji istediğim için. Daha sonrasında sınav zamanı geldi çattı ve sınava girdiğimde büyük bir şokla karşılaştım. Çünkü benim girdiğim sene e, sınav sistemi değişti. T Y T ve A Y T olduğu soru tipleri değişti. Pek çok şey değişti aslında. Bu yüzden bu benim için inanılmaz bir şoktu.
Daha sonrasında sınava girdiğimde T Y T kısmı yine e, fena geçmemişti. Fakat beklediğimden yine az yaptım. Çünkü özellikle matematik soruları bildiğin Türkçe soruları gibiydi. Yani paragraf gibiydi ve bu yüzden onları okuyup anlama derken zamanınızın çoğunu burada harcıyordum. Zaten Türkçe kısmından hiç bahsetmiyorum. Onlar da bayağı uzun paragraflardı. Ama matematik beni çok zorladı. Buna rağmen yine beklediğime yakın bir puan aldım. Bu yüzden bu konuda hiçbir şeyim yok böyle üzgünlüğüm veya pişmanlığım. Daha sonrasında ikinci bölüme girdik Y K S'ye. Ee, edebiyatı yaptım. Daha sonrasında matematiğe geçtim ve matematik beni büyük bir hüsrana uğrattı. Çünkü hiç alışık olmadığım soru tipleriydi. Soruları anlayamadım, yapamadım. Şu an yedi soru yaptım diye hatırlıyorum. Yani kırk soru vardı galiba yanılmıyorsam eğer. yirmi de olabilir. Şu an dört sene geçtiği için üzerinden çok fazla hatırlayamıyorum. Ee, bu şekilde yani yedi falan yaptım herhalde. Maksimum on yapmışımdır yani. Daha fazla yaptığımı asla düşünmüyorum. Zaten orada acayip bir modum düştü matematik sorularını görür görmez. Yani büyük bir böyle umutsuzluğa kapıldım. Sınavda gözlerim doldu, böyle ağlayacak gibiydim. Zaten daha sonrasında e, şeye geçtim. Fen bilimleri kısmına geçtim. Fiziğim zaten hiç yoktu. O yüzden hiç soru yapmadım. Biyoloji, kimya yaptım. Biyoloji en azından daha basit geldi bana. Zaten modum iyice düştüğü için yani yapamıyordum. Matematik sorularına tekrar tekrar geri dönüyorum ama yok olmuyordu. Dedim ki bari sözel çözeyim. Onu çözüyorum ama böyle hani bildiğim için çözmüyorum. Okuyorum, okuduğumu anlayamıyorum. Öylesine çözüyor gibi bir şeydim yani. Bir de mezuna kalanlarda şöyle bir psikoloji oluyor. İşte bir sene mezuna kaldım, aileme yük oldum, böyle beni dershaneye gönderdiler, ettiler falan filan derken bir sene daha mezuna kalamam psikolojisi oluyor. Mutlaka bu sınavı kazanmalıyım psikolojisi oluyor. Bu yüzden ben de o psikolojideydim o zaman da. O yüzden öyle çözdüm ettim. Ama sınavdan yani nasıl çıktım, böyle hüngür hüngür ağlıyorum. Neyse daha sonrasında e, gel zaman git zaman sınav sonuçlarının açıklandığı zaman geldi. Ben ama hani böyle pek umudum yoktu açıkçası. Sonra bir baktım e, sözelde altmış sekiz bine girmişim ama nasıl girdiğime dair hiçbir fikrim yok. Çünkü hani hiç aşina olduğum bir alan değildi. Sadece edebiyata yönelmiştim. Hani coğrafyam yoktu, tarihim yoktu. Yani geri kalan hiçbir dersim yoktu sözel alanda. Ama buna rağmen altmış sekiz bine girmişim ve ben çok şaşırdım. Ya psikoloji istiyordum dedim size ama hani matematik yapamadığım için her ne kadar e, yapsam da edebiyat kısmını çok bir fayda etmedi açıkçası. O yüzden ne yapsam ne yapsam diye düşündüm. Ben neyi seviyorum diye kendimi sorguladım. Dedim ki edebiyat. Çünkü ben kitapları çok seviyordum, edebiyatı çok seviyordum, şiirleri çok seviyordum. Bir şeyler paylaşmayı, yeni şeyler öğrenmeyi çok seviyordum. Bu yüzden bana göre, yani bana uygun bir alan olduğunu düşündüm.
Zaten tercihlerimi de buna göre yaptım. İşte ilk yine ölü tercih yaptım. İlk üç yine <laughs> gönlüm kırılmasın, psikoloji yazayım dedim. Yazdım ama tabii ki gelmedi. Daha sonrasında Hacettepe e, Türk Dili ve Edebiyatı'nı yazdım. E, Ege Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı'nı yazdım. Bir de Akdeniz Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı'nı yaptım. Zaten geri kalanlara kadar gitmedi benim sıram. Akdeniz çıktı bana. Akdeniz, ben hep Ege bekliyordum. Hani Ege gelir, beni geri çeker binlik olarak diye ama sözelde sanırım çok fazla çekmiyormuş geri. Bu yüzden beni çok fazla geri çekmedi ve Akdeniz oldu. Daha sonrasında işte ben sevindim tabii çünkü istediğim bir alan oldu ama ya etrafımdaki neredeyse herkes bundan hiç memnun olmadılar. Çünkü dediler işte atanamazsın, iş bulamazsın, işsiz kalırsın, ne yapacaksın bu bölüme gidip. Yani pek çok bunu ve bu tarz konuşan insan oldu ne yazık ki. Benim modumu düşürmeye çalıştılar. Ama ben yine de istediğim için sıkı sıkı tutundum ve hedefimden vazgeçmedim. Akdeniz Üniversitesi'ne gittim. Ama daha sonra ikinci yılımda Akdeniz Üniversitesi'nden Ege Üniversitesi'ne yatay geçiş yaptım. Bu yatay geçiş serüvenim de ayrı bir olay zaten. <laughs> Onu da farklı bir videoda sizlerle paylaşmak istiyorum. O yüzden şu an bu videoda çok fazla detay vermeyeceğim bu konuyla ilgili. Daha sonrasında işte dediğim gibi Akdeniz Üniversitesi'nden Ege Üniversitesi'ne geçtim. Burada ders uyuşmazlıkları oluyor. Bu yüzden işte bazı dersleri alttan almak zorunda kaldım falan. Aslında ilk sınıf, birinci sınıf yani çoğu derslerimiz ortaktı. Genelde işte eski Türk Edebiyatı, Osmanlı Türkçesi, Yeni Türk Edebiyatı, başka ne var? Yani bu tarz şeyleri görüyorsunuz genel olarak. Farklı olarak Ege Üniversitesi'nde iki ders varmış ve bu iki ders gerçekten bana çok şey kattı. İyi ki de hani almışım dedim. Birincisi üniversite yaşamına giriş dersiydi. Sanırım e, kaldırılmış olabilir şu an ama emin değilim. Bu derste gerçekten bizi üniversiteye hazırlayan bir dersti. Çünkü bu derste en azından Ege Üniversitesi için konuşmam gerekirse bize bir form veriyordu hocamız. İşte burada e, gittiğiniz e, filmler, sinemada yani, katıldığınız konserler, e, sempozyumlar, paneller, neler varsa buraya yazıyordunuz. Yani aslında sizi sosyalleşmeye iten bir dersti. Bu şekilde de üniversiteye çok kolay adapte olabilecektiniz. Bu yönden benim çok beğendiğim bir dersti. Şu an kaldırıldı, kaldırılmadı tam bilmiyorum ama nedense aklımda kaldırıldı diye kalmış ama inşallah kaldırılmamıştır. Çünkü gerçekten sizi e, üniversiteye alıştıran bir ders. Yani size bunu söyleyebilirim. İkinci farklı dersim günümüz Türk Edebiyatı oldu. Bu benim için efsane derslerden biriydi gerçekten. Belki de hocasından kaynaklı olarak böyle düşünüyorum. Fatıma Hoca <laughs> buradan eğer bir gün bu videoya denk gelir ve izlerse ona da selam olsun. Gerçekten e, yani hocamız bu ders için yaratılmış diyebilirim yani. O kadar böyle içten, o kadar e, böyle heyecanlı ve zevkli anlatıyordu ki dersi. Dinlememenizin zaten imkanı yoktu. O kadar keyifli bir dersti. Dersin içeriğinden kısaca size bahsedeyim. Bu derste e, işte postmodernizm, modernizm, e, gotik edebiyatı, işte feminist edebiyat, bu tarz e, edebiyatın e, dalları mı desem, kategorileri mi desem onları görüyorduk ve bu her kategoriyle ilgili roman, hikaye ne varsa onları okuyorduk ama günümüzdeki yazarlardan okuyorduk. Yani günümüze yakın yazarlardan ve bunun üzerine de tahliller yapıyorduk. Gerçekten yani ben çok keyif aldığım bir dersti. Ama e, maalesef ki ikinci dönemim işte pandemiye denk geldiği için uzaktan almak zorunda kaldım bu dersi. E, bu da şöyle bir avantaj sağladı aslında. Hocamız bize e, bir roman veriyordu. İşte konuyu işliyordu. Bir roman veriyordu. Bu romanı veya hikayeyi okuyup bizden işte şu şu açısından tahlil etmemizi istiyordu. Ve bu bizim hem makale yazma gücümüzü hem de tahlil gücümüzü geliştirdiği için gerçekten çok e, hani yüzde yüz faydalı bir ders <laughs> diyebilirim yani. Benim için çok keyifli bir ders. Bunun yanında ikinci sınıfta e, topluma hizmet uygulamaları diye bir ders görmüştük. Bu bölümden aslında bağımsız. Burada e, sosyal projelere katılıyordunuz. Yani gönüllülük esasına dayanan ya da kendiniz bir proje oluşturuyordunuz. Ben e, çok meşhur bir proje varmış. Ben oraya ilk gittiğimde ilk defa öğrenmiştim. Abla Ağabey Kardeş Projesi. E, İzmir'deki o belediyenin yaptığı Havagazı Gençlik Merkezi var. Onların yaptığı daha doğrusu bir proje vardı. Ben de bu projeye katılmıştım. Bu proje gerçekten bana çok şey kattı. Dilerseniz bir gün ayrıyetten bu proje hakkında size bir video çekebilirim. Yani benim ikinci sınıfta zaten çok fazla zamanım yoktu. Full her günüm doluydu yani pazartesinden cumaya kadar. Cumartesi de bu projeye gidiyordum. Sadece pazar benim için tatildi. Çok yoğun tempoda geçiyordu. Ama buna rağmen hani çok keyif aldığım bir sene oldu. Çünkü gerçekten dolu dolu yaşadığıma inanıyorum. Eski Türkçe diye bir dersimiz var. Burada işte e, yazıtlarla ilgileniyoruz. E, bu yazıtların tahlillerini yapıyoruz. Kelime tahlillerini, işte köken bilgisini, bu tarz şeyleri yapıyoruz. Hocamız e, sanırım değiştiriyor her sene yazıtları. O yüzden şu yazıtı işliyor, bu yazıtı işliyor diye net bir şey söyleyemeyeceğim size. Zaten e, her yıl yeni Türk Edebiyatı, eski Türk Edebiyatı ve halk edebiyatını görüyorsunuz. Fakat bunları farklı şeylerini görüyorsunuz. Mesela halk edebiyatında e, ikinci sınıfta destan ve halk hikayesini görüyorsunuz. Daha sonraki e, sınıflarda işte masal, mit, efsane, folklor diye böyle ilerliyor. Aslında halk edebiyatını her seneye bölünmüş şeklini işliyoruz biz. Eski Türk edebiyatı da öyle. E, Yeni Türk edebiyatı da öyle. Bu şekilde ilerliyor. Bunlar her sene olan dersler yani, değişmeyen dersler. Bunun haricinde birinci ve ikinci sınıfta Osmanlı Türkçesi ve Türkiye Türkçesi görüyorsunuz. E, zaten yani çok gerçekten hocaları da iyi olan dersler ve çok keyifli geçen dersler. O yüzden hiç sıkılmıyorsunuz zaten. Yani benim için öyleydi en azından. Bunlar haricinde nazariye diye bir dersimiz var. E, bu nazariye dersinde de e, yani yine aslında günümüz Türk Edebiyatı'na benzer fakat e, Böyle daha hmm, değişik. Burada da yine terimler görüyorsunuz. İşte buna göre tahliller falan yapıyorsunuz. Hikayelerle ilgili. Bu, fakat kuram falan gördüğünüz için bu derste teorik kaçıyor da biraz daha. Bu yüzden birazcık sıkılabilirsiniz diye düşünüyorum. Ama onun haricinde içeriği, yani bu tarz şeyle ilgili olanlarınız varsa zaten hoşunuza gidecek bir derstir. Bunun haricinde ekstradan bir de seçmeli dersleriniz oluyor. İşte farklı alanlarla ilgili seçebileceğiniz. Bizim zamanımızda çok fazla seçeneğimiz yoktu. Ben ilk yardım almıştım. Ee, psikoloji almıştım. <laughs> Psikoloji hala içimde yaradır. O yüzden nerede psikolojimi görsem oraya böyle atlıyorum. <laughs> Bir de mitolojiyi çok severim. Onunla ilgili seçmeli ders almıştım. İkinci ve üçüncü sınıflarda bu şekilde seçmeli dersler seçiyorsunuz. Ama şu an birçok şey gelmiş. Yani alt sınıflara baktığımda moda tasarımından tut, fotoğrafçılık falan. Yani kendinizi geliştirebileceğiniz pek çok alanda seçmeli ders gelmiş. Bu yüzden bu seçmeli derslerin bence e, sizin gelişiminize çok katkısı olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden elinizden geldiğince alanınızla ilgili değil de farklı bir alanla ilgili seçmeli dersler seçmeye çalışın. Aslında üçüncü sınıfa geçtiğinizde, yani ben pandemi dönemine denk gelmişti üçüncü sınıfım. Bu yüzden online olarak işlemiştik. Ama benim için en ağır seneydi diyebilirim. Yani genelde hangi bölüme sorarsanız sorun üçüncü sınıf çok ağır geçiyor derler. Bizim bölüm için de böyleydi. Yani Ege Üniversitesi üçüncü sınıf Türk Dili ve Edebiyatı için de bence, bana göre en azından benim fikrimce çok ağırdı. Çünkü Ege Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümü daha çok akademiye yönelik olduğu için daha çok dil dersleri veriyorlar. Bu yüzden dil dersleri de biraz ağır gelebiliyor. Yani bana ağır gelmişti. Ama e, yavaş yavaş yani siz de çaba sarf ettikçe gerçekten keyifli bir hale dönüşüyor. Ama siz e, direnirseniz o derslere karşı, o dersler de size direniyor. Bu yüzden bir azap gibi oluyor. Bu yüzden kesinlikle böyle yapmayın. Yani keyif almaya bakın. Çünkü gerçekten bir şeyleri anlamaya başladığınızda, bir şeyleri öğrenmeye başladığınızda yani derslerden çok keyif aldığınızı hissediyorsunuz yani. Bunu size garantisini verebilirim. Dil dersi olarak eski Anadolu Türkçesi ve Orta Türkçe gördük. İkisi de çok ağır derslerdi gerçekten. Yani Nehcül Feradisi okuduk, Kutadgu Bilig'i okuduk. Yani bunlar çok baba eserler. Dede Korkut mesela. Gerçekten hani bizim alanımız için çok önemli eserler oldukları için bunların içine girince böyle bir <laughs> ilk başta afallıyorsunuz ama gerçekten siz de eğer öğrenmek için çabalarsanız çok şey katan eserler. Yani hocalarımız da zaten elinden geldiğince yardımcı oluyorlar size öğretme açısından. Her türlü bilgiyi size aktarıyorlar. Anlamadığınızda işte tekrar sorun, tekrar anlatılım gibi hani bize Böyle motive ediyorlar, yardımcı olmaya çalışıyorlar. Bu yüzden hiç böyle korkunuz olmasın, gözünüz korkmasın bu derslerde. Ee, daha sonrasında Çağdaş Türk Edebiyatları vardı. Üçüncü sınıfta biz Azerbaycan Türkçesi ve Özbek Türkçesi gördük. Onun diliyle ilgili, işte grameriyle ilgili şeyler gördük. Metin çevirileri yaptık, kelime anlamlarına baktık. Bu da gerçekten e, çok faydalı bir dersti yani. Çok farklı şeyler öğreniyorsunuz çünkü size çok farklı şeyler katıyor. Bunun haricinde dünyadaki Türkoloji çalışmaları adlı bir dersimiz vardı. Burada da işte dünyada yapılan Türkoloji çalışmalarına bir göz atıyorsunuz. Bir yolculuk yapıyorsunuz diyebilirim. Burada da işte hani nasıl gelişmiş, nasıl ilerlemiş, nasıl başlamış bunları görüyorsunuz. Hani aslında bizim tarihimizi, e, Türkoloji tarihini görüyorsunuz. Üçüncü sınıf artık aslında e, kafanızda hangi alana yönelmeliyim sorularına cevaplar bulmaya çalıştığınız bir zaman oluyor. Çünkü artık hangi alana yöneleceksiniz, o alanla ilgili bir seçmeli ders seçiyorsunuz. Yani pek çok işte dil mi istiyorsunuz, ona yönelik dersler oluyor. Yani daha öncesinden hocasıyla gidip konuşuyorsunuz, ben sizin dersinizi almak istiyorum tarzında. Her dersin zaten belli bir kontenjanı oluyor alanla ilgili seçmeli derslerde. Bu şekilde. Dördüncü sınıfa geldiğinizde ise bence e, arasındaki yani bir, iki, üç, dörtten en rahat olan sene ben dördüncü sınıf olduğunu düşünüyorum. Çünkü derslerim oldukça azdı. Sadece haftanın üç günü okula gidiyordum. Pazartesi, salı, çarşamba. Perşembe, cuma full boştum. E, bu seçtiğim tez dersiyle de alakalıydı aslında. Hani farklı tez dersi seçenlerin perşembe, cuma da dersleri vardı ama genel olarak ders yoğunluğumuzun daha az olduğu bir seneydi. Bu yüzden gerçekten kendinize vakit ayırabileceğiniz ama bir yandan şey de oluyor işte son senem işte dersim kalmasın alttan çalışayım edeyim derken bunun stresiyle de yarışıyorsunuz. Ve artık son sınıfa geldiğinizde ben ne yapacağım buradan mezun olduktan sonra düşüncesine giriyorsunuz. Bunun da stresi sarıyor size. Ama bence dördüncü sınıf en keyifli sınıf olduğunu düşünüyorum. Kendinize daha çok vakit ayırabileceğiniz, işte sosyal aktivitelere daha fazla vakit ayırabileceğiniz bir sene olduğunu düşünüyorum. Burada tarihi Türk şiveleri dersini görüyoruz. Eski Türk Edebiyatı yine. Burada Türk Halk Edebiyatı, Türk Halk Şiiri ve e, Türk Halk Edebiyatı folklor olarak ayrılıyor iki. İki şekilde görüyoruz. Bir şiir şeklini görüyoruz. Bir de folklor e, dediği kuramlar aslında. Bazı kuramlar var. Bunlardan yararlanıyoruz. Ben bu dersi aslında Akdeniz Üniversitesi'nde birinci sınıfta görmüştüm. Bu yüzden benim için çok farklı bir ders olmadı. Aşina olduğum bir dersti. Bu yüzden sıkıntı çekmedim yani bu konuda. Yine Çağdaş Türk Edebiyatları diye bir dersimiz var. Bu ders aslında oldukça keyifli bir ders. İşte Kırgız edebiyatını görüyorsunuz. Buradan işte eserler okuyorsunuz.
Bu tarz şeyler oluyor ve eserlerin tahlillerini falan yapıyorsunuz. Ben eser tahlili çok sevdiğim için bu tarz derslerden çok keyif alıyorum gerçekten. Tabii herkesin ilgi alanı farklıdır. Bazıları dil alanına daha yöneliktir, bazıları edebiyat alanına daha yöneliktir. Ben edebiyat alanına daha yönelik olduğumu düşünüyorum. Bu yüzden bu tarz şeylerden çok fazla keyif alıyorum. Bunun haricinde e, Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı da vardı. Bu da işte daha günümüze yakın e, eserleri ve yazarları tanıyorduk burada. Yine tahliller yapılıyordu. Aslında en önemli ders ve kredisi en yüksek olan ders tez dersiniz oluyor. Ben e, edebiyat alanına daha çok yönelik olduğum için bu alanla ilgili bir ders seçmiştim. Ve hocamız da sağ olsun bize çok kolaylık sağlamıştı. İşte e, çok keyifli geçmişti derste. İşte bir kitap seçiyorduk. Bu kitap üzerine e, bir sunum hazırlıyorduk. Kitabımızı tanıtıyorduk, karakterlerini tanıtıyorduk, içeriğinden bahsediyorduk. Daha sonrasında daha önce yapılmamış bir makale yazıyorduk bunun üzerine, konuyla ilgili yani, kitapla ilgili. Bu yüzden e, bu derste en azından yeni çıkan eserlerden seçmeniz <laughs> makale yazmanız açısından daha kolaylık sağlıyor. Ben ilk e, seçtiğim eser Yusuf Atılgan'ın Anayurt Oteli'ydi. Üzerine çok fazla makale olduğu için çok zorlanmıştım farklı bir konu bulmakta. Ama ikinci dönem e, İhsan Oktay Anar'ın Tiamat kitabı daha yeni çıkmıştı ve bana gerçekten çok iyi gelmişti. O yeni çıkan bir kitap olduğu için herhangi bir üzerine yazılmış olan bir makale, tez hiçbir şey olmadığı için hani çok fazla konum vardı. Bu yüzden bu bana çok kolaylık sağladı. Genel olarak dersler bu şekilde ilerliyor. Tabii ben çok yüzeysel geçtim. E, aslında size böyle işlediğimiz kaynaklardan falan da bahsetmek isterdim ama çok uzun sürecek bu şekilde bahsedersem. Bunu ayrıyette işte hangi alanla ilgili merak ettiğiniz, şu alanda hangi kaynağı kullanabilirim diye eğer merak ederseniz yorumlarda bana yazarsanız ben yorumlardan size cevap veririm. E, isterseniz e, şeyi de gösterebilirim. Farklı bir video çekip sadece e, işte şu alanlarda şunlardan yararlanıyoruz, şunları almalısınız tarzında bir video da çekebilirim tabii ki. Eğer çok fazla bu konuyla ilgili soru gelirse. Aslında belki de bu bölümle ilgili en çok merak edilen şey iş olanakları sanırım. Ben biraz bu iş olanaklarından size bahsetmek istiyorum. Herkesin bildiği öğretmenlik yapabiliyorsunuz pedagojik formasyon alarak. Şu an formasyon biraz değiştiği için ancak mezun olabildikten sonra alıyorsunuz, alabiliyorsunuz daha doğrusu. Bunun haricinde yüksek lisans yapıp e, üniversitede işte kadro açılırsa akademisyenlik yapabiliyorsunuz. Bunun haricinde yabancılara Türkçe öğretimi yapabiliyorsunuz. Fakat e, işte biraz hangi yabancıya öğrettiğinize de bağlı. Hani onun da dilini bilmeniz gerekiyor ki Türkçe öğretebilirsiniz. Bu da bir avantaj aslında. Bunun haricinde gazetelerde ve dergilerde editörlük yapabiliyoruz. Reklam ajanslarında metin yazarlığı yapabiliyoruz. Kütüphanelerde ve arşivlerde çalışabiliyoruz.
Bunun haricinde televizyon kanallarında spikerlik yapabiliyoruz. Bunun gibi aslında pek çok alan var. Ben bu üniversite sürecimde bazı işte hani yeni kurulmuş internet sitelerinde editörlük ve yazarlık yapmıştım. Ve çok keyifliydi yani. Herhangi bir tabii ki ücret almadım. Gönüllülük esasına dayalıydı çünkü. Ama hani ben bu yönümün de olduğunu keşfettim. Hani yazabiliyordum. İşte editörlük de yapabildiğimi keşfettim. Bu benim için güzel bir deneyim oldu. Siz de eğer bu bölümü okumaya karar verirseniz ve okumaya başlarsanız ufak ufak hani acaba ben hangi yönde daha başarılıyım tarzında bir araştırmalar yapabilirsiniz. İşte bu tarz dergilere yazılar gönderebilirsiniz veya arayan varsa başvurular yapabilirsiniz. Bu tarz ücretsiz aslında gönüllülük esasına dayanan şeylere katılmanız size çok fazla katkı sağlıyor gelişiminiz açısından. Ben bunu kesinlikle öneriyorum. Yani üniversite sürecinde olabildiğiniz kadar aktif olun, olabildiğiniz kadar kendinizi geliştirmeye çalışın. İlla kendi alanınıza değil, farklı alanlarda da olabilir. İşte pek çok topluluklar oluyor üniversitelerde. Onlara katılın. E, baktığınız işte gençlik merkezleri oluyor. Orada farklı aktiviteler, projeler oluyor, kurslar oluyor. Yani bunlara mutlaka en az birine katılın, yani bir sertifikanız olsun. Çünkü mezun olduktan sonra genelde belki de herkes bunu diyordur. Yani daha çok okuduğunuz bölüme e, evet bakıyorlar, işte ortalamanıza bakıyorlar ama bakıyorlar ki hani bu kendini ne kadar geliştirmiş, neler yapmış bu sürede. Sadece derslere mi odaklanmış yoksa kendini geliştirmeye farklı alanlarda mı uğraşmış acaba diye bakıyorlar. Bu yüzden elinizden geldiğince mutlaka kurslara katılın ve sertifikanızı alın. Yani herkes size şunu diyor olabilir. İşte bu bölümü tercih edip ne yapacaksın? Zaten ataması yok. İşte e, evde oturmak için mi bu bölümü okuyacaksın? Gibi pek çok olumsuz yorum mutlaka gelecektir eminim ki. Ama şöyle düşünün. Evet, e, öğretmenlik düşünüyorsanız ki eğer çok fazla önü açık bir bölüm değil. Ama e, K P S S'ye çalışırsınız, elinizden geleni yaparsınız. Belki bu sene olmaz, iki üç sene sonra olur. Yani bilemezsiniz bunu. Yani öğretmenlik açısından evet atanması sıkıntı biraz olan bir bölüm. Ama biraz da şöyle bakın. Hani illa bu bölümü okuyorsunuz diye öğretmen olmak zorunda değilsiniz. Çünkü zaten öğretmenlik okumuyorsunuz. Siz buradan mezun olduğunuzda Türkolog unvanıyla mezun oluyorsunuz. Yani aslında bir bilim insanı olmuş oluyorsunuz. Bu yönden bakın. Farklı çalışma alanları var. Belki bu bölümü okuduktan sonra ben öğretmenlik yapmak istemiyorum. Hani ben şu alanda ilerlemek istiyorum diyebilirsiniz. Pek çok özel sektörde Yani e, iş bulabilme imkanınız oluyor farklı alanlarda. Bu yüzden sadece işte öğretmenlik odaklı gelmeyin bu bölüme. Yani size karşı pek çok olumsuz eleştiri olabilir. Bu süreçte biraz e, kulaklarınızı tıkamanız gerekecek. Eğer gerçekten istiyorsanız. Çünkü bu bölüm e, sevmeden okunabilecek bir bölüm değil. Çünkü gerçekten çok ağır bir bölüm. Dışarıdan edebiyat, aa ne kadar kolay, işte kitap okuyorsunuzdur sürekli falan filan diye pek çok yorum almıştım ben daha öncesinde. Bu yüzden biliyorum. Bizim okuduğumuz bölümle hiçbir ala, yani hiçbir bilgisi olmayan insanlar bu genelde bu şekilde konuşuyorlar. Fakat bölümün içine girdiğinizde ne kadar ağır olduğunu, derslerin, özellikle dil derslerinin ne kadar sizi zorladığınızı görüyorsunuz. Bu yüzden sevmeden asla okunabilecek bir bölüm değil. Bu yüzden edebiyatı sevmiyorsanız, e, okumayı sevmiyorsanız, araştırmayı sevmiyorsanız kesinlikle tercih etmeyin diyorum size. Ben çok severek ve isteyerek gittiğim için aslında, yani tabii psikolojiyi daha çok istiyordum ama bu da istediğimdi, yani istemediğim bir şey okumadım. Bu yüzden bana dört sene böyle hani derler ya, göz açıp kapayıncaya kadar geçer. Gerçekten öyle geçti. Ben hiçbir şey anlamadım yani. Bir anda bir baktım ki son sınıfa gelmişim, mezun olmuşum. Yani benim için çok keyifli geçti. Derslerden çok keyif aldım. Hocalarım da aynı şekilde. Hani çok cana yakınlardı. Zaten her konuda kapılarını çalabilirsiniz. Hiç kimse size niye geldin, ne işin var burada demiyor. Hepsi böyle sizle aslında arkadaş gibi davranıyorlar. Size yardımcı olmaya çalışıyorlar elinizden gel- el, ellerinden geldiği kadar. Yani bu durum aslında sadece bu bölüm için değil. Yani başka bölüm okumayı düşünen arkadaşlarımız da vardır. Ya hangi bölüm olursa olsun, yeteneğinizin olmadığını düşünüyorsanız, işte sırf parası için veya sırf işte çok kolay atanıyorum, hemen işe başlayayım tarzında düşüncelerle kesinlikle bölümleri okumayın. Çünkü o dört sene veya iki sene ne kadarlık okursanız sizin için azaptan başka bir şey olmuyor. Ve bu sadece bununla da bitmiyor. İşte mezun olduktan sonra iş hayatına atılıyorsunuz. Burada sevmediğiniz bir mesleği yaptığınızda bu sizin için gerçekten çekilmez oluyor. Bir an önce işte saate bakıyorsunuz. Bitse de gitsem artık, yeter, bıktım, yoruldum tarzında sistemler ediyorsunuz ister istemez. Ama sevdiğiniz bir şey olduğunda hani zaman su gibi akıp geçiyor gerçekten. Hiçbir şey anlamıyorsunuz. Aa bitti mi falan oluyor böyle yani gerçekten. Ve yaptığınız işten de çok keyif alıyorsunuz. Karşınızdaki insanlara bunu hissettirdiğinizde karşınızdaki insanlar da bu pozitif enerjiyi aldığı için yani çok daha güzel oluyor bence, benim fikrim. Bölümüm hakkında başka ne söyleyebilirim diye düşünüyorum. Aslında genel olarak her şeyden bahsettim. Ee, yani bölümün içeriğinden, derslerinden, iş olanaklarından.
Yani bilmiyorum, şu an belki atladığım, aklıma gelmeyen şeyler de olabilir. Eğer sizin aklınıza takılan bir soru varsa mutlaka yorumlarda bana yazın. Ben de elimden geldiğince cevap vermeye, sizlere yardımcı olmaya çalışayım. Ama sözün özü şu şekilde. Hangi bölümü tercih ederseniz edin. Ne isterseniz isteyin. Sadece şuranızda ne hissediyorsanız o önemli yani. İnşallah bu tercih süreci sizin için çok keyifli geçer. Hepinizin istediği yerler olur. Hepiniz çok mutlu olursunuz. Çünkü önemli olan bu gerçekten. Yani sizin mutluluğunuz. Çünkü bu hayat sizin, bunu sizler yaşayacaksınız. O, bu, şu, başkası. Kim ne demiş? Bunu umursamayın. Önemli olan siz ne istiyorsunuz? Yani kendinize öncelik verin, başkalarına değil. Çünkü herkes bir şeyler söyler. Herkes bir şeylere yönlendirmeye çalışır sizi. Bu yüzden önce dönüp kendinize bir bakın. Ben ne istiyorum? Bu sorunun cevabını bulduktan sonra zaten mutluluk, o iç ferahlaması size böyle yavaş yavaş gelmeye başlayacaktır. Bunu hissedeceksinizdir. İnşallah her şey gönlünüzce olur. Bu videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah sizlere yardımcı olabilmişimdir. Atladığım noktalar mutlaka olmuştur. Ama dediğim gibi yorumlarda bana yazarsanız ben de elimden geldiğince cevap veririm sizlere. Yardımcı olmaya çalışırım. Kendinize çok iyi bakın. Hiçbir şey için kendinizi üzmeyin. Çünkü sizden daha değerli hiçbir şey yok. Siz çok değerlisiniz. Bu yüzden kendinizin değerini bilin. Görüşürüz.